Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Nex Teknoloji'den Umut. Teknik tarafta çalışıyorum.
Ben de Tuğba, Account Manager olarak çalışıyorum.
Ee, firmanız hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii firmamız iki, iki bin on dokuz yılında kurulmuş bir şirket. Daha öncesinde tabii background'da bizim yöneticilerimizin hepsinin çok sağlam temelleri var. Ee, genelde de kamuda böyle hani sunucu, storage, network, sanallaştırma, güvenlik gibi alanlarda da biz çözüm sağlıyoruz. Ee, genelde tabii yani kamunun yüzde neredeyse doksan dokuzuna bir şeyimiz vardır, dokunuşumuz vardır.
Peki neler yapıyorsunuz?
Biz server, network ürünleri üzerine, siber güvenlik üze-, üzerine, e, aynı şekilde, e, bütün markalarla bu şekilde çalışıyoruz açıkçası. Kamu kurumlarına baştan uca, uçtan başa çözüm olarak çalışıyoruz. Bu şekilde yardımcı oluyoruz.
Evet, bu arada biz tek taraflı değiliz. Yani bizim, e, çözüm skalamız çok geniş. Yani veri merkezi yapımından tutun da normal bir danışmanlığa kadar biz çözüm sağlayabiliyoruz firmalara. Bu konuda da hani kamu olunca da birazcık da gönüllülük esas oluyor açıkçası. Çünkü devletimizin parasında hiçbir, yani bir kuruşunu bile biz çöpe gitmesini istemiyoruz. Bu yüzden de, e, gerektiği vakitlerde hani bunu kullanmayın, bunun daha, e, uygunu var diyerekten de hani danışmanlık da sağlayabiliyoruz kamuya.
Peki güvenlik alanında neler yapıyorsunuz?
Güvenlik alanında bizim en başta çalışmış olduğumuz Fortinet, Palo Alto gibi büyük firmalar var. Bunlarla da işte bizim hani S D WAN teknolojisinden tutun da güvenlik duvarlarından, işte yine aynı zamanda, e, uçtan uça segmentasyon tarzında yani birçok güvenlik şeylerimiz var. Çalıştığımız firmalar da var. Bunlar.
Çünkü kurumlar için bilgi güvenliği çok önemli. İçerideki verilerin dışarı çıkmaması, e, gerekiyor. Bunların kontrol altında tutulması gerekiyor ya da çıktığında bir de haberdar olmak istiyorlar anda. Bunlarla ilgili çözümler sunuyoruz kurumlara. Bu şekilde aslında siber güvenlik tarafındaki işlemlerimiz daha çok bu, bu şekilde oluyor.
Biz böyle kamu bilişim zirvelerini de çok seviyoruz açıkçası. Bizim için de çok faydalı oluyor. Çünkü dokunmadığımız müşterilere de dokunuyoruz. Bazen hani takdir edersiniz ki her zaman da her müşteriye erişemiyoruz. Bu tür durumlarda da, e, lütfen Nex Teknoloji ziyaret etsinler. Danışmak istedikleri ve sormak istedikleri her şey için biz buradayız. Onlara zaten yardımcı olmak için buradayız. E, zaten aslında çoğu yere de gitmişizdir ama böylesine biz çok mutlu oluyoruz. Müşterilerimizi burada da görmekten de çok onur duyuyoruz açıkçası.
Çalışma motivasyonunuzu neye bağlıyorsunuz?
Çalışma motivasyonumuzu iletişime bağlıyoruz. Yani en azından bunu kendi adıma söyleyebilirim. İletişim çok önemli. Biz burada aslında üreticilerle kurumlar arasındaki köprüyüz. Ee, buradaki iletişim çok önemli. Hem diğer uca hem diğer uca biz aslında bunu aktarıyoruz iş olarak. Ama kendi içimizde de önemli motivasyon olarak. İletişim güçlü kurulabildiğinde, doğru kurulabildiğinde bence çözülemeyecek herhangi bir iş ya da konu yok. O yüzden iletişim büyük bir motivasyon bizim için.
Son olarak kamu bilişim zirvesindeki beklentileriniz nelerdi? Ne kadarını karşılayabildiniz? Firmalar arasındaki etkileşim nasıldı sizce?
Kamu bilişim zirvesinde benim beklentim gerçekten yüksekti ve beklentilerim de ciddi anlamda karşıladı açıkçası. Burada neredeyse her müşterimizi gördüm. Bu da çok güzel bir şey. Demek ki herkes buraya e, ziyaret etmek için geliyor. Çünkü Ankara'da şu anda kış aylarındayız. Çok zor bir şeydir bu aslında kamu sektörü için. Böyle yani gerçekten bir mesailerini ayırıp buraya gelmiş olmaları. Bu bizi çok mutlu etti. E, her sene böyle olması da çok çok güzel bir şey. Açıkçası beklentim yüksekti ve beklentimi de karşıladı.
Yani Nex Teknoloji olarak bizim için şöyle bir güzelliği oldu. Burada diğer firmalarla, diğer bizimle aynı işi yapan kurumlarla da, firmalarla da birbirimizi daha nasıl besleyebiliriz? Bunu oturup konuşabildik. Müşteriyle aslında çoğu zaman konuşuyorsunuz ama burada e, oturup rakibinizle de konuşabiliyorsunuz artık. Bu çok güzel bir şey. E, geçen sene bizim standımız yoktu. Geçen sene biz ziyaretçi olarak katıldık. Güzel olduğu için, verimli olduğunu düşündüğümüz için bu sene mesela stand açmaya karar verdik. Ve seneye daha güzel olduğu zaman e, muhakkak daha büyük bir katılımla e, sağlamaya çalışacağız, katılım yapmaya çalışacağız. Bu yüzden faydası büyük tabii ki.
Ben kısa bir şey söylemek istiyorum. Burada görünmeyen kahraman olarak da sizler varsınız. Sizlere de çok teşekkür etmek istiyorum. Yani bu arka planda görünmeyen birçok emek var. Bunlardan bir tanesi sizlersiniz. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Hem firmam adına hem de genel olarak.
Bize teşekkür ederiz.